Sırrı! Neredesin lan?
Buyur doktor.
Hemen sınırı geçmeliyiz.
Şimdi olmaz doktor. Geceyi beklemeliyiz.
Bana bak. Hemen şimdi çıkacağız. Sungurların tepemize binmesini bekleyemem.
Çevrene iyi bak doktor. Burası kale gibidir. Kuş uçmaz buradan.
O iki kişi kim bilmiyoruz değil mi?
Olumsuz komutanım. Öğrenemedik. Ama belli ki dümen sularına gitmeyen birileri.
Burası resmen örgütün üssü gibi.
Ya bir tabur askerle bütün köye genel bir saldırı yapacağız ya da evleri tek tek indireceğiz.
Ama her şeyden önce nöbet noktalarını indirmeliyiz.
Celil, o zaman sen başla. İş sende, sonra biz harekete geçeriz, tamam mı?
Emredersiniz komutanım. Ali, Mustafa, Apo.
Hadi çocuklar, hadi hadi.
Hadi çıkıyoruz.
Sıkı girmemiz lazım Serdar. Aslı ile Şahin eksik, doktor da yok. Yani işimiz zor.
Ne haber çocuklar?
At silahını!
Parkalarını giyip yerlerine geçin.
Emredersiniz komutanım.
Hadi. Şunları yok edin. Yerlerini alın.
Emredersiniz komutanım.
Komutanım, iş tamam. Yol açık.
Tamam Celil, çıkıyoruz.
Pusuda şerefsizler.
Burası boş Serdar.
Celil, evi aldık.
Anlaşıldı komutanım.
Naza, hadi.
Dışarısı boş, tamam. Ulan. İki andaval oturmuş çay içiyor.
Sırrı komutan. Sırrı komutan. Başkan telsizde seni istiyor.
Hadi hadi. Emret başkan.
Ulan Sırrı Değilsu. Ulan sen ne halt ediyorsun orada he? He? Sungurlar köye sızacaklar köye. Hemen adamları uyar. Hemen.
Bu köye sızmak yürek ister başkan.
Ulan salak herif. Gerizekalı dangalak. Laf yetiştirme bana. Ben ne diyorsam onu yap. Yap.
Hevaller, Sungurlar köye saldıracak. Dikkatli olun.
Ya bunlar bizi nereden biliyorlar?
Anka bağlıları. Bizi biliyorlar. Çatışmaya hazır olun. Saldırı için benden emir bekleyin.
Köyde olduğumuzu nasıl öğrendi bu şerefsizler komutanım?
Bilmiyorum Celil, dikkatli ol.
Sungurlar köye basacaklarmış. Dikkatli olun.
Tamam Sırrı komutan. Gel lan. Gel. Gel.
Hay Allah. Ne hallere düştük lan. Ölümcül hata.
Bana bakın lan. Herkes hazır olsun. Yusuf'la yanındaki kıza da söyleyin. Timciler saldıracakmış.
Ne oluyor lan?
Timciler buraya sızmış. Saldıracaklarmış.
Aha lan timci orada!
Aha! Ateş edin! Ateş edin!
Naza! Naza!
Ateş edin lan! Sağ çıkarmayın onları buradan.
Asker bunlar. Allah'ım şükürler olsun. Buldular bizi.
İmdat!